Herkese selam. Bugün sizlerle Akinator oynayacağız. Şimdi Akinator'a bir soru soralım. Ee, hemen bir karakter düşünelim. Mesela Thor'u düşünelim Marvel'den. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Evet. Thor otuz yaştan büyük, evet. Türk mü? Hayır. Hayır. Ee, hayır galiba. Thor gerçek? Hayır. Bir oyundan mı? Bir diziden? Hayır. No, hayır, hayır. Evet. Hayır. Ee, maske takıyor mu Thor? Hayır, kask takıyor. Pelerin bilmiyorum. Vardı. Bilecek galiba. E, bildi. Thor, evet bildi.
Este verano en Octopus Energy te echamos un tentáculo. Te regalamos ochenta y ocho euros para tus próximos.
Şimdi tekrar oynayalım. Yorumlarda kim sorayım yazabilirsiniz. Şimdi e, Sherlock Holmes, hayır onu bilmiyorum. E, Enes Batur'u soralım. Gerçek mi? Enes, evet. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Kız mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide para veya filmde mı? Kendi filmi vardı mı? Bilmiyorum. Evet. Hayır. Evet. Dolunay falan. Karakterinin evet. Buldu. Bunu bilmiyorum. İyi oyun bilmiyorum bunu. Evet evet. Bilmiyorum. Buldu mu? Epes Patos ne lan? Evet yani galiba buldu. Epes Patos. Ee, şimdi kimi soralım? Hadi bir eşya, hmm, telefonu soralım. Türk mü? Hayır, telefon olmaz. Bir ne soralım mesela? Akinator'a kendisini soralım. Hayır, değil Türk.
Gerçek hayatta var mı? Akinator yok. Kahraman mı? Bence değil. Saçı var mı? Evet, Akinator'un var. Hayır. Bir oyunda mı? Evet. Hayır. Silah mı? Hayır. Savaşmaz. Bıyığı var. Evet, sakal da var. Bacakları hayır yok. Ben miyim? Evet. <laughs> Bilmiyorum ki, cin şey evet olabilir. Ben ne bileyim. Bahçesi var mı? Hayır bence. Bilmiyorum ki. Hayır. Parkur. Şekilli maske bence hayır. Hayır. Sarı hayır. Bu nasıl bir soru? Arda Güler değil ki bu. Hayır. Bulamadı. Hayır. Evet. Küçük mü? Hayır. Sen büyüksün. Bir telefon. Ay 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 ay. Bir önceki. Evet. Bilmiyorum. Herhalde yok ama karakter family İslam hayır. Bilmiyorum. Bilemiyor kendisini. Bu nasıl Akinator? Bilemedim.
Oh no! Ein Verletzter! Alarm! Alarm! Stupid.
Ee, kimi soralım? Bir Napolyon'u soralım. Hayır. Napolyon evet. Hayır. Evet. Ee, Napolyon bilmiyorum. Hayır. Sporcu mu? Savaşmak spor değildir yani. Bilmiyorum. Hayır. Amerika'da yaşamakta hayır. Halen yaşıyor mu? Hayır. Müslüman mı? Bence hayır. Bir ülkeyi yönetti mi? Napolyon yönetti mi? Herhalde. Kılıçla savaşmakta evet. Asyalı mı? Fransa Asya'da değil. Hayır. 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 Kötü biri mi? Evet. Bilmiyorum.
Hayır. Kan içer. Hayır. Evet. Evet. Maske takıyor mu? Hayır. Bu bana Dracula diyecekti. Devrimci ee, bilmiyorum. Fra- Fransız mı? Evet. İmparator mu? Evet herhalde. İntihar etti mi? Ee, hayır. Kostümü sarı renkli mi? Bilmiyorum. Hiç generallik yaptı mı? Evet. İstanbul fethetti mi? Ben bilmiyorum Napolyon. Buldular. <laughs> Evet. Platin yıldız kazandı. Benden isim istiyor. Şimdi yazayım. Hadi bu sefer ee, yeni YouTuber'lardan bilmiyorum. Ben Akinator'u birazcık Alaaddin'in ruhuna benziyor, benzetiyorum. Onun için Alaaddin'in ruhunu soracağım. Hayır. Savaşır mı? Herhalde hayır. Gerçek hayatta var mı? Hayır. Oyundan mı? Hayır. Karakterin saçı var mı? Vardı evet. Kız mı? Hayır. Japon? Hayır. Sinema filminde mi? Alaaddin sinemadan mı? Bilmiyorum. Süper güçler var mı? Cin evet var. Süper kahraman mı? Hayır. Hayır. Bir cin mi? Evet. Balık seviyor mu? Herhalde değil. Hayır hayır hayır. Yok mu? Hayır. Lambada mı yaşar? Evet. Anime, anime, hayır. Anime, karakterin bir grubu var mı? Bir grup, hayır. Allah'tan bildi. Arkadaşlar yorumlarda yazarsınız kim sorayım. Şimdi neyi soracağımı bilmiyorum. Bir çizgi filmden olsun. Şimşek McQueen. Karakterin iki bacak yönünde. Hayır. İnsan değil. İki göz var mı? Evet. Eller var mı? Hayır. Bir hayvan mı? Hayır. Kötü mü? Hayır. Kırmızı mı? Evet. Bildi. Evet evet bildi. <laughs> Evet. Buldu. Bildi. Yine bildi.
Bu ne lan? Şimdi Azerbaycanlı bir karakter soracağız. Futbolcu Şahruddin bilirsiniz herhalde, bilmiyorum ben. Bildiğinizi evet. Bir YouTuber mı? Hayır. Türk mü? Bence hayır. Futbolcu mu? Evet. Portekizli mi? Hayır. Galatasaray'la bir bağlantısı bilmiyorum. Daha oynadı mı? Bilmiyorum. Galatasaray'da mı oynuyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum nerede oynadı. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Açık tenli mi? Herhalde. Babası polis mi? Bilmiyorum. Ben bunu nereden bileyim? Hayır. Evet. Hayır, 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 hayır. Türkçe mi konuşuyor? Türkiye'de ise öğrenmiştir herhalde. Herhalde. Türkiye'de birden fazla takım forma tutarak bilmiyorum. Fenerbahçe ile ilgisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin Beşiktaş mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Saçını hiç boyattı mı? Herhalde. Hayır. Evet. Karakterin ressam? Hayır. Talis isimli bir arkadaş. Bilmiyorum. Hala futbol mu oynuyor? Evet. Emekli bir spor. Hala futbol oynuyorsa nasıl emekli oluyor? Hayır. Evli ve çocuklu mu? Bilmiyorum. Mario. Hayır. Evet. Karakterin Naruto, Naruto ne? Hayır. Forvet oyuncu. Forvet bilmiyorum ne demek. Hayır. Hayır, bilmiyorum. Film yönetmeni mi? Hayır. Türk mü? Ve hayır. Wonder... O ne? Hayır. Evet. Devam edelim. Kartal kart karakter. Evet evet evet. Sol bek poz. Hayır. Bursaspor'da bilmiyorum. Şu an bir takımda mı oynamakta? Herhalde. otuz yaş üstü mü? Bence evet. Adı yabancı mı? Şahruddin. Bilmiyorum ki. Karakterin tenisçi mi? Hayır. Futbolcu. Bilmiyorum. Teknik? Hayır. Hiç gol kralı ol. Hayır. Kaleci. Supernatural? Hayır. Türkiye milli takımında oynamak bilmiyorum. Bir televizyon kanalı için çalışmakta? Hayır. Karakterin siyahi mi? Teni açıktı. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin bir cin mi? Hayır. Barcelona futbolcu mu? Hayır.
Ne oldu lan, bildi mi? Neyse arkadaşlar, bu bir şey bilmeyecek. Hemen şimdi sadece hayır basacağız. Acaba bilecek mi? Acaba kim bilecek? Nasıl bildi? <laughs> Arkadaşlar şimdi sadece rastgele basacağım. Hepsini bir defa. Ne gelecek? Anahtar ne? <laughs> Bilmiyorum ki. Şimdi güzel birini soralım. Hemen bilmiyorum. mister Beast soralım. Karakterin bacakları evet. Kısadır hayır. Gerçekten evet. Türk mü? Hayır. Futbolda bir hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Ö- öldü mü? Hayır. Dizide veya filmde oynamadı mı? Bence hayır. Karakterim Müslüman mı? Hayır. Amerika'da mı yaşadı? Evet. YouTuber mı? Evet. Videosu, oyun videosu ikinci kanalda vardı. Evet diyelim. Minecraft videolar çeker mi? Evet çekerdi. Yeşil renk mi? Hayır bence. Beast. Evet. Hayır. Sakallı veya bıyığı var mı? Evet. Gerçek adıyla mı tanıyor? Hayır. Çikolata var rası. Evet. Milyarder mi? Milyoner miydi? Hayır. Evet. Pa bağışlayarak mı? Evet. İnsan öldürdü mü? Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Milyoner mi? Evet. mister Beast. Evet bildi. Evet. Arkadaşlar bay bay. Like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.